Bölüm yedi, Ruhun Kemali. Aleykum sevgili kardeşim. Kimyayı Saadet'in ana kısımlarını tamamladık. Şimdi sıra geldi, kalbin ve ruhun en yüksek olgunluğa, kemal ve ihlas ulaşması için gerekli olan manevi terbiyeye. İmam Gazali der ki, ruhu terbiye etmek, basit bir iş değil, bütün bir ömür boyu süren bir savaş sanatıdır. birinci. Nefsin hastalıkları, şehvet ve gazap bey kendini terbiye eden. Ruhun kemale ulaşmasının önündeki en büyük engel, kontrolsüz şehvet ve gazaptır. Şehvet, yeme, içme, mülkiyet ve zina gibi arzuların aşırıya kaçmasıdır. Tıpkı vücudu hantallaştıran aşırı yağ gibidir. Gazap, kontrolsüz öfke, intikam, hınç ve başkalarına zarar verme isteğidir. Tıpkı vücudu yakan bir ateş gibidir. Tedavi yolu, ilimle ve zikirle ruhunu besle. Şehveti oruçla, helal ile sınırla. Gazabı ise tevazu ve affedicilikle dizginle. İkinci. Riya, gösteririş ve ucup, kibir, riya ve ucup, ruhun kemalini yok eden en büyük manevi hastalıkların ikisi ve gizli şirkin çeşitleridir. Ya ibadetini, halkın görmesi ve övmesi için yapmaktır. Tıpkı bir güzel elmayı içi kurtlanmış iken, dışını parlatmaya çalışmak gibidir. Allah görmezden gelir. Ucup, kibir kendini beğenmek ve yaptığı iyi amelleri kendi nefsinden bilmektir. Allah'ın sana verdiği lütfu, kendi başarın saymaktır. Tedavi yolu, ihlas, samimiyet. Bütün amelini sadece Allah için yap. Ne övgü bekle, ne de yerilmekten kork. Üçüncü. Tevazu, alçak gönüllülük ve sabır. Tevazu ve sabır, ruhun kemal merdivenleridir. Tevazu, kimsenin senden daha kötü olmadığını düşünmektir. Çünkü sen, onun sonunu ve kalbindeki gizli sırları bilemezsin. Düşün, bir kuyumcu, altının gerçek değerini bilir. O gösterişli ama değersiz bir taşa aldanmaz. Tevazu, senin içindeki altın cevherini ortaya çıkarır. Sabır, musibet anında sarsılmamak, taat ederken bıkmamak ve haramdan uzak durmaya direnmektir. Sabır, kimyanın en güçlü katalizörüdür.
Dördüncü. Tevekkül ve teslimiyet ruhun kemalinin doruk noktası, Allah'a tam bir güven ve teslimiyettir. Tevekkül. Tevekkül, sebeplere sarılmak ama sonucu Allah'tan beklemektir. Çalışmadan beklemek tembelliktir. Çalışıp, sonucun senden değil, ondan geldiğini bilmek, hakiki tevekküldür. Düşün, bir bebek, annesinin onu besleyeceğine tam bir güven duyar. Allah'a tevekkül de böyle saf ve sarsılmaz bir güvendir. Teslimiyet, başına gelen her şeyi Allah'ın hikmetinden bilmek ve rıza göstermektir. O zaman, kalbin bütün korku ve kaygılardan arındırılır ve gerçek huzura ulaşır. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize ve üzerimize olsun. Amin.